Elazığ'da 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Valilik Meydanı'nda tören düzenlendi. Törene Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, kurum müdürleri, öğrenci ve vatandaşlar katıldı.
Gençliğimize her zaman hatırlatmakta fayda var. 1919'da Mustafa Kemal Atatürk özellikle Kurtuluş Savaşı'nı başlattığında hakikaten ülkemiz çok zor şartlardaydı. Mustafa Kemal ve şehit arkadaşları ve silah arkadaşlar hakikaten ülkenin dört bir yanında her cephede üstün bir savaşla, gayretle ve Anadolu'nun her yerinde Anadolu'da Kuvayi Milliye Birliklerinin oluşumuyla hakikaten büyük bir mücadele örneği gösterdiler. Tarihimizde ecdadımızı tanımamız ve bu bayramların nasıl bu döneme geldiğini hakikaten bilmemiz çok önemli. Ben bu açıdan aziz şehitlerimize, başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere ve tüm silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum.
İl Müdürü Eren'in Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başlayan tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla son buldu.